Adıyaman'ın Gölbaşı ilçesinde otomobilin takla atması sonucu beş kişi yaralandı. Edinilen bilgiye göre Gölbaşı istikametinden Adıyaman istikametine giden Abdülkerim C idaresindeki otomobil, Adıyaman Gölbaşı Karayolu Burunçayır Köyü çıkışında yolun yağmur nedeniyle kayganlaşması sonucu kontrolden çıkarak takla attı. Meydana gelen kazada sürücü Abdülkerim C ile otomobilde yolcu olarak bulunan Sanem, Asel Erva, Muhammed Musab ve Sakine B yaralandı. Yaralılar kaza yerine gelen sağlık ekipleri tarafından yapılan ilk müdahalenin ardından Gölbaşı Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı.
Görüyoruz, görüyoruz abi.